Adem Karafilik, Diyarı Gül. Bizim buralarda yalnızlığın adı gece ve gök boşluğudur. Ve buralarda insanlar biraz buruk, biraz hüzünlüdür. Ama yüreklerinde bir türlü harekete geçiremedikleri umut kıpırtıları vardır. İntihar sözcüğü yoktur buralarda. Ağaçtaki tek çürük meyve, solan kırmızı bir karanfil. Güneşi örten kara sis bulutları hüzünlendirir bizi. Herkes şairdir aslında. Hisseder. Fakat yazamaz. Çünkü şiir yüreğimizdir. Kadının, erkeğin, çocuğun yürekleri iki parçalıdır. Bir yanı buzul, bir yanı ateş. Yan yanadır buzul ve ateş göğüslerde. Ağıt makamında aşk türküleri söylenir. Gözyaşlarımız şifa veren maviliktir. Bir yanımız uçsuz karanlık, bir yanımız sonsuz ferahlıktır. Bizim buralarda evler çatısız, ocaklarsa bacasızdır. Rastgele söylenmez sözler, kavramlar rastgele kullanılmaz. Bizim diyarımız keşfedilmemiş gülistandır. Suyu zemzem, rengi Amazonların yeşilidir. Turnalara türküler, bülbüllere şarkılar söylenir. Bahar müjdecisidir diyarımız. Küfrü dize getirendir sabrımız, şükrümüz. Çöllerde yeşil vaha, buzullarda güneştir fikrimiz. Çığlıklar sessizdir zamanın bir köşesinde, ellerimiz gökyüzünde. Sevdalıdır yüreğimiz, yalnız ona sevdalı.